Evler yapılmıyor mu onları da söylüyorum. Evler yapılıyor. Ama o evler hangi şartlarda yapılıyor? O kadar <laughs> affedersin dandik inşaatlar yapılıyor ki bir yandan.
Yapmış olmak için yapılıyor.
Evet, çünkü bir hızlı yapılması lazım. Hemen şey yapalım, hemen teslim edelim falan.
Evet işte. Yaptık oldu bitti.
Hani orada da iyi niyetle teslim edelim olduğunu düşünmüyorum. Hani çünkü bir an önce teslim edelim de paramızı alalım. Çünkü çok rantın çok yoğun, büyük olduğu bir yer.
Tabii.
Bir yandan da konuşuyorum oradaki mühendislerle, tabii kamera önünde konuşmuyorlar. Yani oturuyoruz, çay, kahve içerken konuşuyoruz. Birçok usta, birçok mühendise soruyorum, sen bu evde oturur muydun diyorum ben. Yani o 10 taneden 10 kişiye sormuşsam 9'u yani <laughs> ben oturmam veya işte 8'i ben oturmam yani filan diyen, bir tanesi çıkıyordur ben otururum diyen. Çünkü denetim yok. O kadar çok inşaatın hani övünülüyor. Şu anda dünyanın en büyük şantiyesi HATAY'DA diye.
Evet.
Eyvallah, en büyük şantiyesi HATAY'DA olabilir. Hani belki bunu biraz mübalağa ederek söylüyorlar. Ama yeterince denetim oluyor mu? Yani o kadar inşaatın olduğu yerlerde yani bakınca böyle,
O zaman en büyük, yani bu denetim yoksa en büyük rantı da HATAY'DA soru işareti de insanların akıllarında olabiliyor.
evet. Veya dünyanın o zaman en büyük denetim sahası da Hatay olması lazım.
Denetim yoksa. Hı hı, hı hı.
En büyük denetim sahası Hatay mı? Ben zannetmiyorum Hatay olduğunu. O yüzden bu işin şey kısmı hani olası bir başka depreme hazırlık kısmı, hani ne kadarı fore kazık kullanıyor, ne kadarı daha önce mimlenmemiş firmalar tarafından yapılıyor, ne kadar denetim vesaire.
Tabii. Hı hı.
Bir de bunun ikinci boyutu teslimat boyutu. Yani teslim edilen evler hemen çıkıp oturamıyorsun. Anahtarlar, kurallar çekiliyor, anahtarlar sözde dağıtılıyor ama en iyi ihtimalle 3-4 ay sonra, 6, 7, 8 ay bekleyenler de var. Eyvallah, beklenilsin. Hadi bir şekilde idare ettiler ve beklediler. Sonra imzaladıkları sözleşmelerde ödeme planları belli değil. Yani şu anda o evlere çıkan kişiler ne kadar ödeyecekler o eve belli değil.